O bir dakika, ben bu videoyu izleyeceğim.
Yeni bir Çin'den gelenler toplu paket açılışı videosundayız.
Son, bunu izleyeyim öyle oynayalım.
Selam Lemur severler, yeni bir Çin'den gelenler toplu paket açılışı videosundayız ve bu sefer konumuz her arabada olması gereken ürünler.
Pis çocuk.
Arabanızda güncel teknolojiler yoksa güncel hale getirebileceğiniz böyle teknolojik ürünler var. Yeni model bir araba kullanıyorsanız arabayı daha konforlu hale getirebileceğiniz ürünler var ve
Araba için gerekli malzemeler bir kere her zaman ve her zaman bir milyonculardan bulunur kardeşim. Böyle internetten falan alarak arabana uygun parçayı bulamazsın. Mutlaka yarısı patates olur.
araç gereçler de var böyle hayatı
Sağlam çıkmaz o. Arabana uymaz, bilmem ne olmaz. Alacaksın, tadacaksın, bakacaksın. Bilmediğin bir marka olacak. Aa ne güzelmiş diyeceksin.
kolaylaştırabilecek. Şimdi hepsine bakacağız.
Bu bir kere böyledir.
Yine hemen bir masamızı ferahlatalım. Niye her videoda bir şey düşürüyorum ben?
Yavaş.
İzlenmiş mi? Ne izlenmiş gene yamını? Ne oldu? Öyle bir şey mi oldu? Öyle olur bu arada, öyle olmasa da.
Hemen ilk paketimizden başlayalım. Bu arada deneyebileceğim ürünlerin hepsini gidip arabada da deneyeceğim ve göstereceğim. O yüzden böyle bir burada olacağım, paket açacağım, bir arabaya ışınlanacağım falan. Öyle garip bir şeyler görebilirsiniz bu videoda.
Oyuna hemen geçiyorum. Şunu izleyeyim.
İlk ürünümüz bir güneş perdesi. Şöyle iki tane vantuzu var. Bunları cama yapıştırıyorsunuz. Ve şöyle çekerek arabanızın içine güneş gelmesini engellemiş oluyorsunuz.
Yemez. Geç.
Arabanın içine bakan tarafı siyah, dış tarafı ise reflektörlü.
Engellemez. Yer ucunu nereye takıyor ya? Yemez oğlum, bu olmaz.
Yani güneşi yansıtması için böyle reflektörlü yapmışlar. Bir de bunun kanca gibi bir şey olması lazım. Evet, kancası da burada. Hepsi vantuzlu, yani arabanın camında iz bırakacak bir şey yok ve
Diğer vantuza. Bu nerede yer biliyor musun? Düz yan camda yer abi. Ön cam olmaz bu.
kullanmayacağınız zaman bagaja da atabileceğiniz bir şey.
Olmaz.
Böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu geçenlerde tatile gittiğimde fark ettim.
Bunun var bende.
Açık otopark vardı ve sıcak böyle yazlık yer.
Yapıyorsun vantuzu, takıyorsun böyle.
Arabaya her bindiğinizde içerisi ateş gibiydi. Yani içerisini klimayla böyle hızlı bir şekilde soğutabiliyorsunuz ama plastikler falan yanıyor böyle.
Reflektörü de oraya takıyorsun. Bitti gitti.
Dolayısıyla bu bagajda her türlü durması gereken bir ürün bence.
Enine abi bu.
Yani aktif olarak güneşe park ediyorsanız her zaman arabada da durabilir sonuçta, böyle pratik. Şimdi bunu aldım, buraya yapıştırdım. Sonra benim aynamın ortasında kocaman bir sensör olduğunu unuttuğumu fark ettim.
Ne oldu? Ayna var.
Burada yağmur sensörü mü bir şey var. Yani oldu ama benim araba birazcık küçük olduğu için birazcık böyle zorlama oldu. Ya da aslında aynanın arkasında bu kadar büyük bir sensör olmasa, orası bayağı şöyle, şu aynadan gözükmüyor da böyle, böyle bir şey var orada. O zaman çok sıkıntı olmayacaktı ama yine de ben
On numara oldu. <laughs> On numara oldu. Ben size bir söyleyeyim mi? Bak. Arabayı altı ay sonra buralar sağlam, burası koltuğun rengi değişmiş olarak bulursun.
bence bayağı güneşi keser şu an. Tabii şu an gecenin bir yarısı olduğu için dışarıda güneş yok ama ben yanımda kendi güneşimi getirdim. Şimdi deneyeceğim. Harun'cum güneş gözlüğü tak, ben geliyorum şimdi. Hazır mısın acaba? Şu an beni duymuyor da.
Hazırım.
<laughs> Oldu, oldu
Yolluyorum.
Aa!
diyenlere.
Arkadaşlar güneş bu kadar değil ama bu biraz fazla.
Nasıl, güneşi engelliyor mu?
Bayağı engelledi bu arada. Rahatsız olmadım.
Öyle mi?
Evet.
Yani şu
O üretilen şeyin burasının boş olması lazımdı.
O benzincilerde satılan on liralık şey ona vesile işte ona böyle boşluğunu yapmışlar.
Bu arada dışarıdan bakınca bayağı boşluk var.
Evet ama cam kırıyor olabilir biraz ışığı.
Yani sonuç olarak koltuklar falan ısınmayacak, direksiyon ısınmayacak, onların hepsini kapatıyor da. Aslında bir şey değil mi? Ben bunu keserim burada.
Kesersin abi.
Ben bunun çözümünü buldum şu an. Ben bunun ortasını şöyle ölçüsünü alıp keseceğim. Bu buraya muhteşem oturacak.
O olabilir.
Gerçi daha görmediniz ama buna alternatif bir şey daha var. Yani neyse, onu birazdan anlayacağınız siz. Şu an konular karışacak, sizin kafanızı çok karıştırmamak için pakete geri dönelim. Sıradaki ürünümüz teknolojik bir organizer.
Eksi bir puan.
Bunu arabanın orta konsoluyla koltuğun arasına sıkıştırıyorsunuz ve şöyle bir tane de U S B'si var. Bu U S B'den çiftli U S B alıyorsunuz. İçinde işte şöyle telefon bölümü falan var. Ek olarak bir tane bardaklığı var ve dışında şöyle alüminyum bir kaplama var. Yani güzel duruyor. Benim arabamda bardaklık, telefon gözü falan hepsi var ama özellikle mesela şarj gözüne gıcık oluyorum böyle kablosuz şarj bölümü. Sinir bozucu bir şey işte, böyle telefonu sokuyorsun çıkmıyor falan. Ve iki üç kişi yolculuk ederken içecekler, telefonlar, şarj kabloları falan derken böyle ortası korkunç. Telefonumu koyacağım, şuraya kahvemi koyacağım. Öbür bölümlerde yolcular ne yaparsa yapsın, ben bununla takılırım. Bu organizer benim arabaya pek olmadı. Benim koltuklar birazcık spor yapıda, birazcık değil direkt spor koltuk bunlar. Dolayısıyla şurada boşluğu yok doğru düzgün. Yani koltuğun et kalınlığı sadece şu bölgede var, şuralarda yok. O yüzden bu pek olmadı buraya. Aslında sürerken çok rahatsız etmez. Şu tarafa koysam nasıl olur?
Ben onu kırarım bu arada.
Aa, hiç olmadı. Ya ben buna çok yükselmiştim. Ben bunu istiyordum ya. Şurayı ben sevmiyorum. Yani telefonum şuraya sıkışıyor. Buraya da doğru düzgün bir şey koyamıyorum. Özellikle yolda kahve
Bu arada bu arabadaki en büyük hatalardan biri bu. İki kasa değil mi bu? Bunu kiralamıştım ya ben bir tane. Şu nasıl böyle bir hata yapmışlar bilmiyorum ama yani telefonu böyle cepli yan koyuyorsun ve çıkartamıyorsun abi. Çok kötü.
alsan iki kişi başka hiçbir şey koyamıyorsun. Neyse, koltuğu düz olanlar için şöyle deneyelim. Yani en büyük boyundan bir telefon çok rahat. Hatta sanki direkt bu telefon için yapmışlar var ya. Fit oturuyor. Harun bu arabayı
Oğlum siz niye sürekli derde bak lan falan böyle bir, bir aşağı adamın derdi o amına koyayım size ne ya?
satıp düz koltuklusunu alalım.
Şahin alalım.
Hayır, bu arabanın düz koltuklusunu alalım.
Sırf bunun için değil mi?
Evet, ben bundan istiyorum. Sıradaki paketteki ilk ürünümüz çakmak girişine takabileceğiniz bir adaptör. İki tane görevi var. İlk görevi gördüğünüz gibi iki tane U S B çıkışı var. Buradan on sekiz wattlık güç çıkışı alabiliyoruz. Yani telefonlar için hızlı şarj diyebiliriz. İkinci görevi ise bu aslında Bluetooth beş destekli bir M P üç çalar. Arabanızda Bluetooth özelliği yoksa telefonunuzla buna bağlanıyorsunuz. Buradan da radyo frekansıyla telefonunuzdan çaldığınız müziği arabada çalmış oluyorsunuz. Yani arabaya hem iki tane U S B çıkışı ekliyor hem de M P üç çalar yapmış oluyor. Ayrıca Red Dot tasarım ödülü almış. Yani dümdüz yuvarlak bir şey aslında ama sanırım şundan dolayı mı almış acaba?
Eksi iki idi, iki bir. Bu olur.
Şuradan herhalde şarkı falan değiştirebiliyoruz.
Güzel ürün.
Şöyle garip bir şeyi var böyle, mimikle kontrol etmek de denmez buna da. Böyle bir şeyler işte. Bunu arabada deneyelim bir. Şimdi şu arkadaşı alıyoruz. Çakmak girişimize takıyoruz.
Sonra radyomuza geliyoruz ve buradan boşta bir tane kanal bulmanız gerekiyor. Müzik çalmayan, sadece cızırtı olan bir tane kanal bulun buradan. Mesela doksan beş bizim ilde boştaymış, yani illere göre değişebiliyor bu.
Ee?
Sizin ilde farklı bir şeyler boş olabilir ama bir dünya boş yer var zaten. Sonra şunun üstündeki düğmeye basılı tutup şöyle bir sağ sol yapıyorsunuz ve burada frekans ayarınız açılıyor. Şöyle sağ yaparak arttırıp sola yaparak da düşürebiliyorsunuz. Buradan şimdi ben doksan beşe geleceğim. Tamam, şöyle hızlı da gidiyormuş. Yazılar sizde birazcık garip gözüküyor olabilir. Çünkü bu ekranlar kamerayı pek sevmiyor. Şimdi burada da doksan beşteyim. Radyom da doksan beşte. Telefonda normal Bluetooth'la bağladım. Sadece tıklayıp bağlıyorsunuz. Özel bir şey yok.
Oha çok iyi lan. Gereksiz değil oğlum.
Şu anda açtığım şarkı direkt
Yani yeni nesil arabalarda gerekli değil de bence iş görür. Daha eski model arabalarda.
arabanın radyosundan dinleyebiliyorum. Şöyle yaptığımda şarkı değişiyor. Yani ilerideki şarkı ve gerideki şarkı olarak böyle istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. İşte basıp durdurabiliyorsunuz. Tekrar basıp çaldırabiliyorsunuz falan, böyle basit pratik şeyler.
Kaç paradır oğlum zaten? Maksimum yüz liradır ya.
Ses kalitesi radyodan çok farklı değil ama böyle iyi çeken bir radyo kalitesinde çalıyor ve temiz bir kanal bulmanız lazım.
Emin değilim şimdi.
Yani temiz kanal bulduğunuz sürece kaliteli bir radyo olabilecek en yüksek kalitede radyoda dinliyorsunuz gibi bir ses kalitesi var. Sıradaki yine çakmak girişine takabileceğiniz bir aksesuar. Bunu ben kendi arabam için aldım.
O ne lan?
Bu adaptör çakmak girişinden tam yüz seksen wattlık çıkış almanızı sağlıyor.
Yuh.
Şöyle direkt normalde iki yüz yirmi watt'a takabildiğiniz şeyleri buraya takabiliyorsunuz.
Akü bitti amına koyayım.
Bu sayede işte bununla buzdolabı çalıştırabilirsiniz, laptopunuzu şarj edebilirsiniz. Superbox tarzı bir şey kullanıyorsanız Superbox'ınızı kullanabilirsiniz. Ne bileyim, telefonunuz mesela kırk beş wattlık şarj destekliyordur.
<laughs> Akü oyundan ayrıldı.
Evden işe gidene kadar böyle telefonunuzu fulllemiş olursunuz falan. Onun dışında bir tane normal U S B çıkışı, bir tane de Type-C çıkışı var. Bunlardan yüz seksen watt vermiyor bu arada. Bunlar yine hızlı şarjlı da. on sekiz watt falandır sanırım bu, üstünde yazmıyor. Bu arada stabil olarak yüz elli watt verebiliyor. Gerektiğinde böyle anlık olarak yüz seksene falan çıkabiliyor. O aklınızda olsun. Yani buna süpürge falan çalıştıramıyorsunuz. Şimdi bunu alıyorum, çakmak girişine takıyorum.
Yani.
Normal sadece çakmak girişine takılı olduğunda üstündeki U S B'ler direkt olarak çalışıyor. Yani burada yapmanız gereken bir şey yok.
Tamam.
Fakat iki yüz yirmi volt kullanmak istiyorsanız şuradan yandan açma kapama düğmesine basmanız gerekiyor. Ve buna bastığınızda aletin içinde bir fan çalışmaya başlıyor.
Arabanın ışıkları sönecek şimdi.
Yani fan sesi duyulabiliyor şu an arabanın içinde.
<laughs>
Yani çok yüksek bir ses değil ama bir fan sesi var. Şimdi bunu maksimum derecede zorlayacak bir laptop adaptörü ve laptop getirdim yanımda. Bu tam yüz elli wattlık bir adaptör. Yani cihazı sonuna kadar zorlayacağız. Bunu buraya takıyorum. YouTube'a başladığım emektar laptopum burada. Harun bayağı bir ızdırap çektirmiş bunu, ekranı falan leş gibi ama. Bunun pili komple ölü bu arada. Normal şartlarda hiçbir şekilde çalışmıyor. Sadece adaptörle
Markaya sansür atılmış.
çalışıyor. Yani dolayısıyla pilden hiç güç almayacak. Bütün gücü adaptörden alacak şu an. Çalışacak mı sence abi?
Çalışır herhalde be.
Deniyorum. Oha, çalıştı.
Üf, şu klavyenin güzelliğine bak.
Halbuki pilden çalışıyormuş değil mi?
Üf. Oğlum ışıklı mışıklı klavye o dönem bunlar şeydi böyle.
Oha lan harbi iyi laptopmuş.
Üf. Bu arada ben bu laptopu çok özenerek almıştım ya. Bu böyle sınırlı üretim falan, böyle özel bir şey. <laughs> Bu Harun bu arada. Harun'un çocukluğu bu. Şu anda on yedi inçlik eski bir laptopu çakmak girişiyle çalıştırıyorum. Bence bayağı başarılı bir şey bu.
Bunun pili ölmüştür ya zaten.
Neyse tamam. Ben bunu ben bunu bayağı sevdim. Yani arabanın içinde böyle bir opsiyonumun olması çok güzel. Şimdi burada bir tane daha güneş reflektörüm var. İki tane aldım.
Bu arada çok güzel alet o da.
Hangisini
Yani araba çalışıyorken aküye ne kadar etkisi var bilmiyorum ama bence her türlü iş görür.
beğenirsem onu ben kullanacağım. Ötekini babama vereceğim. Bu birazcık daha böyle şemsiye gibi.
Bu ne lan?
Kadraja sığıyor mu Harun?
Sığdı.
Bu böyle daha hızlı bir şekilde şey yapabileceğiniz ve hiçbir şey yapıştırmanıza gerek kalmayan bir ürün.
Ha.
Şöyle işte şemsiye gibi açıyorsunuz arabanın ön camının orada. Küçük bir mesafede açılıyor gördüğünüz gibi. Yani böyle
Olmaz olmaz. Olmaz Lemur.
orada direkt böyle açıp bunu bırakabiliyorsunuz.
Lemur şu gözündeki heves var ya, çökecek olmaz.
Sanki bu daha iyi değil mi?
Evet, daha pratik.
Ve çok daha ucuzdu bu ötekine göre. Ve bu torpido gözüne falan da sığar. Öteki bagaja koymak zorunda.
Olur abi.
Tamam, bu benim, öteki senin baba. Şimdi bakalım bu şemsiyeyi direkt arabanın içindeyken
<laughs> Arabanın her yerini çizersin bak ufak ufak.
açabilecek miyim? Bence açamayacağım. Şöyle açsam. Bu sanırım biraz daha büyük arabalar için. Bence sedan arabaya olur bu ya. Babamın arabaya olur. Ya da bunun boyutları mı var acaba ya? Ben bunu boyutuna bakmadan almış olabilir miyim? Ama ben bunu çok yükselmiştim. Ben bunu kullanmak istiyordum
Ulan yükseldin, hiçbir şey olmadı lan.
ya.
Ee, sen de her şeye yükselmişsin birader, bu ne?
Evet, yükseldiğim her şey şu an arabama uymuyor. Bu arada şu andaki sahneleri evdeki kutu açılımı çekimi bittikten sonra çekiyoruz. Evin içindeki duygularımla şu anki duygularım sürekli karışıyor. Sizde de işte böyle orada gidiyorsunuz, böyle çok yükselmişim. Buraya dönüyorsunuz, olmamış falan. Hah. Sanırım şimdiye kadarkilerin arasında en çok fiyat performans olarak bunu beğendim. Siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz.
Bayağı beğendin. Onu yağmur yağdığında kullanırsın Lemur.
Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirip yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Açar oğlum ne güzel işte arabada. Koy torpidoya, yağmurum var. Çat.
Ayrıca üç milyon olmamıza yalnızca dokuz yüz kırk bin abone kaldı.
Abone olun.
Oha.
üç milyon abone olunca Harun'un maaşına zam yapacağım.
<laughs>
Öyle söz verdim. yüzde üç. Bu paketteki üç ürünü de ablamların arabaya aldım. Hemen şu büyük paketi
Ya bırak şimdi, hiçbirisinin arabanı olmadı. Şimdi bir konuyu değiştirme ya.
açarak başlayalım. Bunu burada deneyemeyeceğim büyük ihtimalle. Burada on inçlik bir ekranım var ve tam on inçlik, yani böyle şey olanlardan değil, yarım olanlardan falan değil.
Evet, bunu kendi arabasını almamış.
Android işletim sistemiyle çalışıyor. Apple CarPlay ve Android Auto destekliyor. Navigasyonu var mıydı emin değilim ama zaten CarPlay ve Android Auto ile navigasyon açıyorsunuz. Onun dışında işte geri görüş kamerası falan, aklınıza gelebilecek her şeyi takabiliyorsunuz.
Yani ben gidip arabayı boş alsam sonra içine bunu taksam daha ucuza geliyor. Her şey var içinde.
Gibi. Evet, evet.
Doğru.
Bunun montajını direkt olarak bir videoda yapacağım bu arada. Büyük ihtimalle inceleme kanalında yaparım. İnceleme kanalımı
Onu nereye monteleyecek araba? Ortaya olmaz çünkü o.
bilmiyorsanız şuradan bir yerden kart çıkar. İsmi Mendebur Lemur değil, sadece Lemur. Sadece Lemur deyince de birisi şey yazmış böyle. Sadece Lemur yazmış.
Yani koltuğun arkasına falan koyarsın da. Twitch'e ne oldu ya? Herkes Twitch'e geziyor.
Lemur dümdüz, o kadar. Yani oto elektrikçisine gitmeden bağlayabilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğim. Burada bir tane geri görüş kameramız var. Sete dahil değil bu arada, bunu ayrıca aldım. Ve son olarak bir tane de köpek balığı antenimiz var.
Var mı arka haznesi?
Bunun bir kablo bağlantısı falan bir şey olması gerekmiyor mu burada? Hiçbir şey yok. Sadece gösteriş için olabilir bu arada bu.
Gö- gösteriş o ya.
Ya da ortasını yararız, içine anteni sokarız.
Demokraside çare tükenmez.
Bu birazcık
He bu bir dakika, bu ayrı bir ürün mü yoksa o kutunun <laughs> parçası mı?
kafamı kurcaladı. Bunun böyle olmaması gerekiyordu bence. Sıradaki. Bu paketteki ilk ürünümüz arabaya kablosuz şarj desteği eklemenizi sağlayan bir ped. Şöyle ön tarafı kauçuk gibi, yani
Ulan bunların hepsi yeni bir sıfır araba aldığı zaman on bin lira yirmi bin lira oynatıyorlar.
telefonu çizecek bir şey yok. Arkada ise kaydırmaz şeylerden var. Yani çok zorlarsanız kayıyor da titreşimle falan kaymaz. Direkt U S B'den çalışıyor ve on beş watt'a kadar kablosuz şarj destekliyor. Bunun olayı daha çok öyle ortalıkta bırakmak değil de arabalarda böyle bir göz oluyor ya. Çoğu arabada var. Oraya direkt bu pedi
Bunları takıyorsun böyle, sabah uyanıyorsun, işe gideceksin, <laughs> çalışıyorsun. Çık, çık, akü bitmiş. <laughs> Ne oldu?
koyuyorsunuz.
yetmiş yedi tane U S B aldım ya, araba tam fonksiyonlu.
Bu kabloyu da böyle gizli bir şekilde takabileceğiniz bir yere takıyorsunuz ve araba fabrika çıkışlı olarak kablosuz pedi olmuş gibi bir şey oluyor. Bunu hangi arabaya takacağız? Ya ablamın arabaya takarız ya babamın arabaya takarız. Sonra bir tane boyun desteğimiz var. Arabanın içinde yatmanız ya da uzun yolculuk yapmak istediğinizde.
Aa bu güzel.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu evde de kullanırım.
Harbiden mi?
Bu çok iyiymiş. Sırtta oluyor mu acaba? Dur bakayım. Yani bel desteği mümkün ama öyle çok şey değil. Ben bunu bayağı beğendim bu arada. Şey, Visco'dan falan böyle. Arkasında da şeyi var. Şöyle tutturabilmeniz için gereken şeyden var. Bu güzelmiş. Bak bu kesin olarak babamın arabaya. Bu araç arabanızda A U X girişi var fakat Bluetooth desteği yoksa direkt işte bir tarafını U S B'ye takıyorsunuz, bir tarafını A U X'a takıyorsunuz ve arabanıza A U X'tan Bluetooth müzik vermiş oluyorsunuz. Az önce gösterdiğim radyoluya kıyasla avantajı şey, ötekinde ses kalitesi olarak radyo kalitesiyle sınırlısınız fakat burada direkt A U X'tan aldığınız için hiçbir kayıp olmadan direkt Bluetooth kalitesinde müzik dinleyebiliyorsunuz.
Bıraktı o, kendi arabasından vazgeçti ya.
Ama işte bu da çakmak girişinden çalışmıyor, U S B gerektiriyor falan, öyle bir dezavantajı var. Hangisi işinize yararsa, hangisi işinize geliyorsa onu şey yapabilirsiniz. Mümkünse A U X'lu olanı tercih edin bence ama. Sıradaki. Sanırım bu aralarındaki en pahalı ürün şeyden sonra, on inç ekrandan sonra.
Araba süpürgesi. Bana da böyle bir şey lazım ya.
Bu aşırı havalı bir pasta polisaj makinesi.
Değilmiş ya.
Hem de kablosuz şarjlı. Arabanızı cilalamak mı istiyorsunuz? Çizikler sizi rahatsız etmeye mi başladı? Arabam gayış gibi gözüksün mü istiyorsunuz? Çalışmadı. <laughs> Oo.
Böyle pratik, şarjlı bir şekilde arabanızı cilalayabiliyorsunuz ya da işte pasta, polisaj, başka neler yapılıyor böyle şeylerle.
Belki temizlik için kullanabilirsin.
Aa harbiden ha, sinek böcek lekeleri bununla çıkar. Geçenlerde bir Çanakkale'ye gidip geldik, sonra arabayı üç kere yıkadık, üçüncüde zor çıktı o
Bunlar böyle işte hare hare yapıyor oğlum. Böyle bu yapar mı bilmiyorum ama o bezi çok fazla bastırdığın zaman güneş vurdu mu görüyorsun. Daha araba sıfır biliyorsun. Üç gün sonra böyle hare hare dönmüş.
böcekler şeyler, yazık hayvanlara da ama çıkmıyorlar. Yani basit bir ürün, sadece dönüyor.
Bununla başka güzel şeyler yapılır. Ne yapacaksın oğlum? Ayırıp arasına mı sokacağım diye. Ne geldi bunu görüp aklına? Bu ne oğlum, bu ne? Bu kadar ağzı var lan. Bu kadar oğlum. Allah Allah. Bundan bile ona çıkarım yaptın ya.
İki tane kademesi var, yavaş veya hızlı yapabiliyorsunuz. Şarj girişi şuradaymış, Type-C'den şarj edebiliyorsunuz.
Harbi ben de saygı duyarım bu arada. Varsa öyle bir planın bize de çek yolla kardeşim.
Bu kadar. Başka ne olsun zaten. Sıradaki paketimiz.
Sertaç da götçülü adam oluyor.
Bu bir bagaj organizeri. Şöyle içinde cırt cırtlı bölümleri falan var. İnce bir yer kaplasın diyorsanız bunu koyup ya da daha geniş olsun diyorsanız bunu koyup genişletip falan kullanabiliyorsunuz ve her yerinde cırt
Bak bu şey için güzel olabilir böyle yıkama malzemeleri, işte lastik parlatıcı, yok efendime söyleyeyim sünger, bez falan, onları koyabilirsin aslında.
cırtlar var. Arabaların bagajındaki o kaplama keçe gibi şeye zaten direkt yapışıyor.
Ben de Migros poşetinde duruyor amına koyayım.
Şöyle her yerinde cırt cırt var.
İçinde hepsi yığılma.
Keçesi yoksa da buraya bir tane boşta da koymuşlar. Siz de benim gibi arabanın bagajında beş yüz tane şey taşıyorsanız böyle bir şey bayağı rahat. İçinde işte böyle yapışacağı için her yerden cırt cırtlarla dökülmesini falan engelleyecek bir şey kısacası.
Ha bak güzel.
Basit, ucuz, güzel. Üf, slogan gibi oldu.
Attı. <laughs>
Sıradaki paketimiz. Bu bir araba örtüsü. Şu an burada açmama gerek var mı bilmiyorum. Bunu babama aldım. Çünkü arabayı yazlıkta bir ağacın altına park ediyor. Geçen gün baktım üstüne böyle çarşaf gibi bir şey koymuş, kuş şeyleri gelmesin diye.
Ya bu, bu önemli ya abi, kapalı otopark yoksa güneş mahvediyor arabayı ya.
Düşünceli bir evlat olarak hemen, bence bir şey diyeyim, babam bunu takmaya üşenecek. Yine o çarşafı koyacak üstüne.
Muhtemelen.
Değil mi?
Evet.
Ne oynayacaksın abi? Gas Simulator'ı bugün bitiriyorum.
Olsun, ben yine de jestimi yapayım. Aşağıya ürünlerin linkini bırakıyorum ama her arabaya farklı bir şey uyduğu için şuradan listeden böyle aşağı yukarı arabanızın boyutunu şey yapabilirsiniz. Small, medium, large falan diye böyle burada belirtmişler şu modeller. Evet, paketleri bitirdik. Düşündüğümden daha az ürün varmış açıkçası. Bu tarz videoların devamının
Hmm, ben de çekeceğim. Ben de kutu açma videosu çekeceğim. Ben de sponsor alıp çekeceğim, hepsini çekeceğim. İçinden hepsini çekeceğim ben de. İyi geceler abi. <laughs> Oğlum bir anda uykum geldi. İki videoda böyle ağırdı yani. Video uyku getirdi diye söylemedim. Böyle ışıklar beyaz vurdu vurdu. Bir şey oldum. Evet, bunu da izlemiş olduk. Oğlum üç günde bitirdik lan videoları. Abi Amerika depo savaşları. Bunu oyundan